Tedbir salıyor orada şahuba. Eyvah eyvah. eyvah. Sen abi yanacağız. Eyvah. Abi neredeyim? Eyvah be. eyvah eyvah. Hop hop hop. Allah. <laughs> abi bir dakika. Yani Kur'an çarpsın. Durun Rahat abi ya. Oy Allah. <laughs> Aman Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ağzına sıçın. <laughs> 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 Allah. Dur. Oğlum indirin. Eyvah abi ne kadar tehlikeli. <laughs> Allah Allah. Ay. Yaradanım bismillah. Abi ineyim diyorum. Ay, ay Allah ineyim ananın amına. <laughs> bismillah Allah. Ay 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 ay. Ulan durun, durun lan. Oğlum indirin beni ya. İndirin ya. <gülüyor> beni <gülüyor> buraya niye vurduruyorsun? Allah bismillahirrahmanirrahim. Ya havle ve kuvvete Allah'ım. الله بسم الله الرحمن الرحيم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا Allah kahretsin ben öldüm bittim ya abi daha gitmiyorum ya oh oh